Selam arkadaşlar. Bugünlerin Brawl Stars oynayacağız. Ben kendim oynayarak ustaya kadar gidiyorum. Usta gibi. Ve şöyle bir şey var. Kedi kit yeni geldi ya. Ben de onu Leon'dan Kedi Kit'e düşürdüm.
Technology wins.
Leon kredileri zaten Kedi Kit'e aktarıldı. Ve aktarıldığına göre ama çok nedir ya? Acaba açmak böyle bir şey olamaz. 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 Kesinlikle olamaz. Ne açtın? Allah. Ne yapıyorsun lan? Sen bana mı? Al bakalım sana biraz vurayım. Sen kimsin ya? Geber. Allah kahretsin. Ben artık taktiği çözdüm. Taktiği çözdüm. Bu ne lan? Al bakalım. Kesinlikle yok dedi. Bunu baksana. Ben bunu var ya ağzının ortasından
That's a felony!
Allah vurdu bir. Böyle yapmayacaktın kardeş. Baz yakından vuruyor diye yakından daha çok vuruyor. Güzel. Bana çok vuruyor. Bana çok vuruyor. Kaç kaç kaç. Beni neredeyse 7 vuruşta alacak. Allah sıçtı. Sıfırlar hayatta yaşamıyor. Hala tümünden biri gebermedi. Geberse pis olacak zaten.
You up.
Ne yapayım ya? Allah. Allah.
Get on Stupid suit!
Ya. Git benden. Allah.
Where will I put my friend? Certified lifesaver!
Lan koruyun beni. Koruyun beni. Öleceğim. Öleceğim, koruyun beni. Uçurttum. Oğlum. Uçup yırttım lan.
I die, people stay alive.
Huh. Bakın. Şu anda hiçbir görevim yok. Bir tane bu. Hiçbir görevim yok. Karakterlik falan görevim yok. 79 elması burada alabiliyor muyum? Yok, ben kedi kedi alacağım.
Making everyone else look good. Well done.
Kedi kedi isterseniz bir deneyelim sizinle.
Thrilled to be here.
Eğitim alacağım.
Really.
Ben onu tutan kamera hesabımda oynadım. Gerçekten çok bayıldım.
Cat's out of the bag.
Bir seviyeyken canı 3000 falan işte. Bakın. Şöyle üstüne yapışıyor.
Friends forever.
Ve hasar veriyor. Tabii bunu size gerçek haritada gösteremiyorum.
Friends forever.
Görüyorsunuz. Yakında Larry Lawrie de gelir.
Thrilled to be here. Really.
Şöyle gel. Ben de oynayacağım. Çünkü ben bu çılgını yenemeyeceğim. Hayvan kadar arkadaşlar, bu ne ya? Şurası da nelik böyle? Çimenlik. He. Acaba şu Spike'ı mı kassam ben?
All it takes.
Bunu yenebilirim. Yani canı amma az. Cana bakın ya. Maşallah. 4200 can.
Mandy is my name. Sweetness ain't my game.
Çık. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Bak, gel buraya bakayım. Bir de hadi. Hasarım öyle mi getiriyor? Lan geri git benden. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya. Git. Git vallahi gelme, ağzının ortasında vururum. O ne lan? Yok çıktı. O ne lan? Hadi. Şeker istiyor mu lan?
Şeker istiyor musun lan? Yok lan sana şeker falan. Al bakalım şunu. Lan. Arkadaşlar garip garip şeyler olmaya başladı. Bu ne ya? Ama yine de güzel oldu. Şu anda al bakalım. Ve geber. 4500 vuruyorum. Allah'a yürü git. Lan bana vuracak. Yürü git ya. Yürü git, gelme bu tarafa. Yürü git vallahi ağzının ortasından vururum. Yürü git. Yürü git lan. Manyak. Gelme. Gelme. Acaba çıldırma yenebilir miyiz lan? Çıldırma mı? Çıldırma arkadaşlar. Çıldırma. Çıldırma. Hala çıldırmadı ama.
Sugar Blast!
Allah yürü git lan. Yürü git lan. Yürü. Ben öldüm. Ben de öldüysem arkadaşlar. Resmi olarak. Evet. Bakın bakın. Orada 8 bit dolaşıyor. Vay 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 vay. Vay vay vay. Sen geber. Geber bir kardeş. Ya, tut. Allah ben ağzının ortasından vururum lan. Gel lan buraya. Sen de bak koru beni oğlum. Lan kendini korumaya hakkın yok. Ben nasıl koruyacağım? Gel bakalım. Allah. Yani biraz hızlı doluyor bendenin vuruşları. Güzel gene de. Bu ne ya? Bu ne bakayım? Takım arkadaşı yok evde. İki tane ben de bakalım bu bota karşı, ayıya karşı ne yapacak? Allah! Dur, roketlere bak. Hayvan kadar. Neredeyse benim boyum kadar lan. Ay. Bak yürü. Uy. Hem roketlerin hızı arttı. <laughs> Aa!
Bitter like burnt syrup.
Lan böyle şeye imkan mı koymak verilir? Bu ne lan? Neyse o ayı gibi dibe karışmayalım. Evi dibe karıştırmayalım. Allah ağzımızı burnumuzu kırar. Bak hatta kırıyor. Hatta kırıyor lan. Allah.
Candy is my name.
Roketlerin hızı arttı. Roketlerin hızı arttı arkadaşlar. Allah'tan rahmet dileyelim şimdi.
Allah'tan rahmet dileyelim. Galiba kazanamayacağız. Şuna bakın lan. Hem boyu hayvan kadar, hem de biz bunu iki tane mendiyle kazanmaya mı çalışacağız? <gasps> Biraz dövsem ben de. Biraz dövsem ben de be. Bu nedir ya?
One taste is all it takes.
Mendi'nin gücü baya düşük. Bilmiyorum.
Tough as nails.
Bende en son zalim bibi çıktı. En son Lollipop bibi vardı.
Somebody order a knuckle sandwich?
Acayip. Bakalım ne yapabiliyoruz arkadaşlar. Titan kamera hesabında Allah'tan öyle bir şey diliyorum. Ve inşallah gerçek olur arkadaşlar. Görüşürüz. Gelecek bayram. Bay bay.